Ve e, çok yoğun bir katılım olduğu gözlemlendi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ne kadar hukuksuzluk olursa vatandaş bu tepkisini gösterecek. Tepkisini gösterebileceği en güzel yerde sandık. Ve nitekim bu oldu. Eğer bugün bu olaylar olmasaydı belki bu kadar katılım olmayacaktı. Demek ki hukuksuzluk yaptığınız zaman tepki çok büyük oluyor. Bu Ankara'da örnekti, İstanbul'da örnekti. Erken bir seçimde de inşallah Türkiye'de örnek olacak. Çünkü rakibinin ayağına çelme takmak, onları yok saymak, bir şekilde engellemek demokrasiye uygun şeyler değil. E, demokrasinin kendi rayında gitmesi lazım. Kendi kuralları var. Herkesin ona uygun davranması lazım. Bu kadar oy kullanıldı. E, sanıyorum yirmi milyon civarında çıkacak. yirmi milyon civarında insan bugün gidip zorunlu olmadığı bir sandıkta oy kullanıyorsa erken seçimin zamanı çoktan gelmiştir. Bir an evvel erken seçim yapılıp halktan hangi iktidar gelecekse, ki yeni bir iktidar geleceği meydanda, güven oyunu bu şekilde alacaktır. Çünkü bu gördüğünüz gençlerin hiçbirisi doğduklarından beri başka hiçbir iktidar görmediler. Dolayısıyla bir başkasının daha güzel neyi yapıp neyi yapamayacağını bilmiyorlar. Denemeleri lazım. Yeni bir iktidar getireceksiniz çocuklar. Beğenmezsiniz onu da değiştireceksiniz. Böyle değil mi zaten demokrasi? Çok teşekkür ediyorum.
Tam bu noktada gençlerle de bir araya geldiniz iftarda. Onlara mesajlarınızdan alabilir miyiz birkaç?
Evet, Gençlik Meclisimiz burası. İlk defa katılan dört yüz kadar da ayrıca öğrenci var. Biz altı yıldır Gençlik Meclisimizi aktif bir şekilde çalıştır, çalıştırıyoruz ve onların taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Üniversitede Ankara'da okunur mottomuz var. Dolayısıyla burada e, okurken hem iyi eğitim almalarını, iyi şartlarda e, yaşamalarını ve güzel anılar biriktirmelerini istiyoruz. Farklı olacaklar inşallah Ankara'da okuyanlar. Çok teşekkürler. Başarılar çocuklar hepinize. Kolay gelsin. Anka hangilerine veriyor şimdi? Baksınlar aşağıda. Ailelerine söylesinler en azından. Sözcü, Halk T V, Tele bir, tamam. Hadi bakalım. Tamam. Evet.
Bir müsaade alın.